Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl istediğimiz şeyleri yiyerek, yiyecekleri yiyerek nasıl formda kalırız, nasıl fit kalırız onunla ilgili birkaç tüyo paylaşmak istiyorum. Canınızın istediği her şeyi aslında yiyebilirsiniz. Fakat birkaç metotla birlikte. Bu metotlardan birincisi ruhunuzun ve canınızın gerçekten çektiği, gerçekten severek yiyebileceğiniz bir yiyecek yiyin. Ve gün içinde kalktığınızda kendinize bir hitap şekli belirleyin. Ben kendime aşkım diyorum. Aşkım bugün ne yemek istiyorsun? Canın ne yemek istiyor? Ona göre kendime istediğim şeyleri hazırlıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kendi canınızın istediği, ruhunuzun istediği şeyleri yerseniz vücudunuz ona göre daha güçlü bir şekilde şifalanır. İkinci metot ise yiyeceğiniz şeyleri öncesinden ben bunu yersem kilo alırım diye kendi bilinçaltınızı kodlamayın. Bilinçaltınıza bu duyguları ve bu sözleri gönderdiğiniz zaman bilinçaltı bunu gerçek zannettiği için, kilo alacağınızı istediğinizi zannettiği için size kilo aldırır. İsterseniz bir su için, o suyu içmeden önce ben bunu içersem kilo alırım dediğinizde kilo alırsınız. Çünkü bilinçaltı bunu o şekilde kodluyor ve bunu gerçek zannettiği için size kilo aldıracak şeyler yaptırıyor. O yüzden ne yerseniz yiyin, ondan abartmadan mutlaka yiyin. İster pasta isterse tatlı olsun fark etmez. Ben bunu yersem kilo almam, fit kalırım.